Devam ediyorsun. Dur, neredeyiz? Sweet Bonanza yapmaya geldik. <laughs> Direkt vurguna geldik. İçinden geçmeye geldik. Belini kırmaya geldik değerli dostlar. İnşallah güzel başlarız. Ah, yapma oğlum. Yapma. Yapma. Ah! Sana ben, seni ben. Devam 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 devam. Güzel verecekmiş gibi duruyor değerli dostlar. Patron çıldırı, dört liralık ufak bir kasamız var. Oynadım ve önerdiğim sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Oradan tıklayıp linklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsin diyerekten ben de Nişanlı Paşa. Kıt kıtlama, şıkırdatma, odun verme uzmanı. Hadi bebeğim, hazırım ayaklarının tam zamanı, ver coşkuyu. <laughs> Yapma. Yapma, verecek gibi sanki. Yanacak mı buralar? Tam zamanı oğlum, bir çarpan at, gözünü seveyim. Aysını, naysını yiyeyim, çarpan at, kolu bırak. Adam gibi olsun, ses gelsin. Ver coşkuyu. Ah! Daha iyi olabilirdi ama olsun, buna şükür. Megamızı aldık değerli dostlar. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Neler düşünüyorsun Sweet Bonanza oyunu hakkında? Bence slot oyunlarının zaten en baba, en potansiyeli yüksek, en çılgın oyunlarından biri olduğunu ben düşünüyorum zaten. Olmasa belki dükkanı kapatırız. Şaka maka bir yana. Haftalık değerlendirmem devam ediyor. Çekilişlere devam ediyor değerli dostlar. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz saygıdeğer dostlar. Ah, hiç olmadı ama ya. Neyse. Verelim şöyle bakalım coşkuyu. Gitti. Gitti ekmek fırını. Hortumu yanlış yere gönderdim ben bu. <laughs> Olsun olsun. Sabırlı bir şekilde kovalamaya devam ediyoruz. Unutmayın, kazanmak kaybetmek de var değerli arkadaşlarım. O yüzden borç, harç, kredi bu oyunlar oynarken dikkatli olmakta fayda var. Muazzam ekran. Bir yürüse burası var ya. Yanacak buralar. Adam gibi bir şey atsa var ya. Bu neymiş ya böyle? At şuraya güzel bir şey. Evet, çılgın zalimin çocuğu seni. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Sağdan soldan. <laughs> Çaprazdan. Çaprazdan. Ver odunu. <laughs> Yapıştır. Oh oh, açılıyor açılıyor. Güzel güzel güzel. Güzel, yüz x'i geçtik arkadaşlar. dört sene başlamıştık. Kasamızın yarısını kaybetmiştik. Durmadık. Bam bam diyerek devam ettik. Evet bebeğim. Ah, ucunda. Şöyle bir dörtlü görelim burada ama. Hak ettik bence. Oo, fazlasıyla göreceğiz gibi. Güzel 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 güzel. Harmanla biraz, harmanla biraz. Ah. Neyse. dört liraya yaklaştık. Ee, bu sefer dörtlüsü bulduk. Kasamızı toparladık ama bu sefer üçlülük bir alım yapalım. Hem merdiven taktiği uygulayalım değerli dostlar. Bakalım neler olacak. Heyecan dorukta. Biraz çıldıracakmış gibi duruyor ama umarım şu araları bir yakalarız. on beş çarpan.
Of, neler geliyor ya. Yürü artık zalim çocuğu, yürü artık. Çok güzel ekranlar geliyor. Bunları bir daha bulamayız. <laughs> Ver odun artık. Güzel, bu da fena değil. Süper bir üç buçuk yaştan beri damardan aldığım o muazzam ses. <laughs> Of, nazar. Nazar çıkarmamız lazım. Acilen. Bir şekilde. Uzatma, tamam. Bu bir nazar hareketi olabilir değerli dostlar. Var mı vurgunumuz? Neler düşünüyorsun? Savaşmaya devam ediyoruz. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle bu oyunları oynamıyoruz değerli dostlar. Bak lütfen altını çizerek söylüyorum. Sonra böyle oldu. Şöyle oldu. Yan yattım. Çamura kalktım. Amuda kalktım. Gerek yok yani. Morlar geziyor. Moru bir patlatsak bir ara mevzu tamam bence. Mevzuyu çözeceğiz ama dur bakalım. Dur bakalım neler olacak. Ah morlar gel artık. Sağlamlaşma. İhtiyacımız var. Yani buralarda para kazanamıyorsak iş biraz zor gibi değerli dostlar. Buralarda belini kırmamız lazım ki bir daha şımarmasın. He. Madem merdiven dedik, verelim coşkuyu ya. Çok riskli bir alım yaptık değerli dostlar. Öneriyor muyum? Önermiyorum. Bilginiz olsun. Ama risk almak lazım zaman zaman. Evet evet güzel. Sugar biraz daha yapıştırsan çok tatlı olacakmış ya. Neyse. <laughs> Mega. Bam bam. Çaprazdan çapraza yapıştır zalim seni. Bozma ayarımızı, böyle devam edelim. Güzel başladık. Ah. <laughs> İler kaçıyor değerli dostlar. Gördünüz değil mi? Anam anam. Anam anam. Açıl oğlum artık bak. O yüz boşa gelmedi oraya. Bir yerde vardı bu. Sıkıştı araya. Ah, yine aynı. Yine kötü. Bir çarpan at. Oh, oh rahatladım. <laughs> Süper bir. Neyse. Neyse yine ucundan dönmeye devam ediyoruz değerli dostlar. Nereye kadar ucundan dönüyoruz? Yalnız yüz x ve alt tane kalp vardı orada. Kazayla bir kalp patlasaydı orada. Burası yangın yeri olmuştu. At artık şu yüzü be. Neyse uzatmaya başlamak güzel. Verecekmiş gibi duruyor hala değerli dostlar. Bakalım nerede açılacak onu merak ediyorum. Güzel, burası fena değil. Oradan bir yüz, yüz on altı mı ne bu? yüz on yedi <laughs> mega. Nes bebeğim. Hazırım. Ayaklandım. Ver odun artık. Ver coşkuyu artık. on spinimiz var. Baştan başlıyoruz. Kasanın yarısını kurtardık bu alımda değerli dostlar.
Bir türlü kurtulamadık ya buradan. Gerçekten. Bir müdahale edelim bakalım. Hareket yok. Bir hareket lazım. Bir çılgın bir şey lazım. Bir son dakika golü lazım. <laughs> Yine aynı yere geldik. Allah. Ne desem bilmiyorum. Aha elli. Bulduk, yakaladık. Yakaladık Erik, lütfen. Lütfen zalimin çocuğu seni. <laughs> Neyse. Yakaladık da boşa yakaladık değerli dostlar. Bağıra bağıra gitti yine. Yine kaçırdık. Yine gitti. Bu da geç, bu da geç, bu da zayıf. Düzgün bir şeylerle gel artık. Evet, burada bir nazar çıkartabiliriz mesela. Aha, aha nazar çıkıyor mu? Çarpan at lütfen. <laughs> Of diyorum. Of! Neler kaçıyor değerli dostlar, görüyorsunuz yani. Vermemek için var ya bir, bir çeşit şeye bürünüyor ya. Gerçekten var ya, şekilden şekile giriyor ya vermemek için. Yamuluyor. Nerede yedin paraları? Param kalmadı. Ne yaptın sen? <laughs> Kimden ötürü? Aha işte bu ya. Ben bunu arıyorum ya sabahtan beri. Ben bunu arıyorum. Biraz daha iyi olabilirdi ama olsun. Şeker şeker sensational. Bam bam. Sağdan soldan, çaprazdan çapraza, aşağıdan yukarı. <laughs> Bir damardan aldım. Titriyorum ufaktan. Güzel güzel açılıyor galiba. Ah, biraz daha iyi olabilirdi değerli dostlar. Daha kurtuluş değil bu, ancak kasamızı kurtarabildik. Savaşmaya devam ediyoruz ama daha iyi olmalı. Daha iyi olabilir. Daha iyi olmalı. Evet sağlığım. Evet. <laughs> Yapma. Neyse, burada da var bir şeyler. Burada da var bir şeyler. Güzel. beş liraya gördük sonunda değerli dostlar. Bu iki yüz liralık alımlar yaradı bize. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama daha bu kadar kasam varken gidip hayatta dört yüz liralık alım yapmam. Zor çıkartıyoruz yani. yüz çarpanı yakaladık sonunda. Tahmin ettim, hissettiğim, beklediğim o muazzam çarpan geldi ama kötü mü oldu? Kötü olmadı tabii ki değerli dostlar ama daha iyisini bekliyordum.
Vuralım artık, kıralım şunu belini ya. Evet, erik. Oh oh oh, su, sula biraz. <laughs> Neyse, yüz gayme yüz gaymedir. Para paradır. Ne diyordu bir paşa atasözü? Para mutluluk verir. Hadi bakalım. Oğlum açıl artık ya. Evet. Bir çarpan çılgın bir çarpan daha bekliyorum. Karpuzlu marpuzlu şöyle. Uzatma da olur. Uzatma da olur. Çarpan da olur. Yap bir şey artık. Neyse bir yüz kayma daha var orada. <laughs> Biraz manidar oldu. Az önceki ödemenin aynısını yaptı. İki defa üstte değerli dostlar. Bir nazar. Alak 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 alalım. <laughs> Alak şunu diyecektim ama alamadık. Basalım bütün kasayı değerli dostlar. Almayacağım dedim ama dayanamıyorum ya. Çok tatlı şeyler geliyor. Çok sugar gözüküyor buradan bakınca. Oradan bakınca nasıl duruyor bilmiyorum ama <laughs> her an tutabiliriz de bu arada. Dipnot olarak söyleyeyim, ses önemli. Şöyle bir ses gelsin artık. Hayda, ne zaman bu? Aha, yok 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 yok, güzel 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 güzel. Ver coşkuyu artık. Hazırım, ayaklandım zalimin çocuğu. <laughs> Şıkır şıkır sensational. Bam bam. <laughs> Çok güzel. Çok tatlı. Ver odun artık. Ah bebeğim. Açılıyor mu? Dönüyor muyuz? Vuruyor muyuz değerli dostlar? Dönüyor muyuz derken zaten başladığım yerde sıkıntı yok ama vuralım artık, basalım gidelim. Fazla da zorlamayalım. Yok savaştık, nerelere döndük, nerelerden geldik, adalardan morulardan geldik. Açıl artık. Geliyor mu? <laughs> Gelmiyor. Gelmiyor. Ah, gitti gene güzelim çarpanlar. Yani bilmiyorum değerli dostlar ama verdim ya. Başka türlü olmayacak bizim iş. O belli etti kendini artık. Ya şöyle bir güzel bir şey lazım. Yakaladığımız zaman vurup kaçmamız lazım gibi duruyor. Aha, yine bozuldu. Yapma bebeğim. Bir mucize, bir son dakika. Bir şapkadan tavşan. Seversin bunları sen. Yaptık bunları daha önce. <laughs> Bittik. Bitti. At şuraya güzel bir şey. Ver odunu. <laughs> Ne anladık bu işten? Yine aynı yere düştük. <laughs> Dur bakalım, iki yüz uğurlu geliyor değerli dostlar. Olmayacak ya bizim iş. Ya yalandan yine elli atıyor ya. Nerelere elli atıyor ya.
Aha, aha nazar, olayım var, olayım var. Biraz daha odun ver. Hazırım, ayaktayım zalimin çocuğu. Ver coşkuyu. Buraya at o elliyi. <laughs> Şeker şeker, sensational. Bam bam. <laughs> Neler oluyor? <laughs> Damardan aldım. Nice bebeğim. Vallahi tam umutsuzluğa kapılmıştım değerli dostlar. Dedim ama iki yüz bize yarıyor diye. dört yüz aldık olmadı, beş yüz aldık olmadı. Devam. Ulan neler oluyor? At oğlum bir şey buraya. At şuraya bir şey. Kıralım belini artık. Ah. Neyse güzel güzel güzel. Muazzam. Şu kasayı ikiye katlayayım bari de kaçalım gidelim değerli dostlar. Görüyorsunuz fazlasını vermiyor, vermek istemiyor. Evet, evet bebeğim. Vurgun da başladı mı? Kemerler bağlı mı? Vaziyetler alındı mı değerli dostlar? Nice bebeğim. <laughs> Çılgın seni, zalimin çocuğu seni. Sonunda, sonunda yakaladık. Sonunda belini kırdık. Dayanamadı. Cazibeme dayanamadı değerli dostlar. Cazibemize dayanamadı değerli arkadaşlar. Oh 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 vermeye çalışıyor. Dur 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 ver artık. Ver artık biraz daha. Vallahi muazzam ekranlar geliyor. Şu elliyi atsan artık şuraya bir yere ya. Çok yakışırdı ya. Bu elli bir yüz böyle. Böyle bir kapanış, böyle bir kapak, sağlam bir kapak böyle. <sighs> Güzel olurdu ama. Saygılar, sevgiler diliyorum değerli dostlar. Baya baya güzel oldu. Savaştık, geldik, gittik, düştük, sıfırdan yukarı.